Bu Lina, çiftliğin köpeği. Koyunlara giden köpeklerden biri bu.
Baba suyun burada mı?
Dişi olan. Bu bir haftası kalmış yavruları var.
Baba, baba o onun suyu mu?
Evet oğlum.
Evet Lina.
Bu Lina'nın suyu. Lina hamile oğlum. Lina bir hafta sonra yavrularını getirecek dünyaya. O yüzden birazcık sakin.
Oha gidebiliyor.
Ve şurada bir köpeğimiz daha var. Bozo. O da koyunlara giden köpeklerimizden biri. Bozo. Koyunlarımız. Bozo geçen hafta bir yaralanma olmuş Bozo'nun boynu altında. Köpeklerle boğuşmuş. Onunla ilgili tedavi görüyor.
Baba, baba bu mi büyüyor? Baba, baba bu mi büyüyor?
Efendim oğlum? Evet.
Baba,
Burada koyunlarımız var.
bunu
Salma ahırdalar.
diyor. Kalma mı?
Aslında bu bodyguard ha.
Evet. Lina sen ne tatlı bir köpeksin. Bak bakalım bize.
Ben niye sevemiyorum?
Lina'yı sevebilir misin bilmiyorum oğlum. Şu an Lina hassas şu an. Lina hamile oğlum. Bakın. Güzellik.
Ben yapacağım. Ben niye çekeyim? Baba.
Evet, bunlar da
Kapı neden kapalı?
birazdan açacağız oğlum.
Biraz daha açacaklar mı?
Açacağız oğlum.
Aa, burası burası. Baba.
Elma ağaçları.
Bunları açacaklar mı?
Birazdan açacağız oğlum.
Sevemiyorum.
Açtığımız zaman seveceksin oğlum hepsini. Emin. Birazdan tavuklarımızı bırakacağız. Onları size ayrıyeten çekeceğim.
Baba gelsene.
Onların bölümü ayrı.
Baba gel. Baba.
Oradan güzel bir çekim gerçekleştireceğiz size.
Baba. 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 Gel.